Herkese günaydın arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben hemen şöyle, şöyle bir size açılış yapayım dedim. Ee, ben ne yapıyorum? Pişi yapacağım arkadaşlar. Ee, çamaşır makinem bitti. Ay, o bitti, o ötüyor. Ee, pişi yapacağım ama çok az bir şey yapacağım. Hani Yiğit'le e, tek benim. Süleyman çalışıyor. O işten geldi, işe gitti bile. Ee, saat şu an ona geliyor. Ben önce ortalık falan toparladım. Hani dedim ki e, pişi yapayım dedim. Yiğit de e, aslında seviyor. E, bayağıdır da yapmıyorum aslında. E, dedim yapayım. E, ben bildiğim gibi yapacağım. E, hani her zaman kendi yaptığımız gibi diyeyim. Hani öyle söyleyeyim. Şöyle hazırlanım ettim de aslında e, şöyle söyleyeyim size daha e, o videoyu da çekeceğim. E, önce onu mu paylaşırım, bunu mu paylaşırım bilmiyorum. İşte araya video geldiği zaman da bu video ne oluyor? Erteleniyor. E, biliyorsunuz saçımla e, hani bakım günü yapacağım. Ama onu ayrı çekeceğim. Hani yemekle, hani günlük hayatımızla onu karıştırmak istemiyorum hani. E, o yüzden de dedim ki önce bir pişimi yapayım, açılışımı yapayım. Hani e, ev işlerimi halledeyim. Aslında çok bir şey yapacak bir şeyim yok evde. Hani çoğu işlerimi hallettim. Ama gene de ev işi biter mi bitmez. Bak çamaşır makinesi ötüyor arkadaşlar. <laughs> Beni bekliyor. Evet neyse. Ee, ne var? Burada arkadaşlar ılık sütüm var. Böyle bir çay bardağı. Ee, bu benim bardaklarım yüz elli milimlik. Ya ben az bir şey yapacağım. Hani fazla bir şey yapmayacağım. Yiğit'le bana göre. Hani sütüm var. Ondan sonra bir çay bardağı da yoğurdum var. Hatta suyuyla beraber ekledim. Hani suyuyla beraber olsun dedim. Ondan sonra e, böyle yarım çay bardağından az, e, aslında bir çay bardağından daha az arkadaşlar sıvı yağım var. Şöyle bir gün karşıma koydum dedim ki hem sohbet edelim hem şey yapayım. İki tatlı kaşığı da şekerim var. Hepsini bir katacağım böyle. Bir çay kaşığı tuz. Ee, yaş mayam kalmadığı için arkadaşlar ben bir paket kuru maya, bir de bir paket kabartma tozu atacağım. Çünkü e, yaş mayam kalmamış. Valla onun için de gidip dedim e, dışarı hiç de bir gün hiç çıkasım yok. Yani ne yalan söyleyeyim. Bir gün hiç çıkasım yok. Yiğit'in de yok. E, Yiğit de evde zaten. Yiğit'le beraber e, evdeyiz. <laughs> Şu eldiveni de taktım valla dedim hamur elime yapışmasın. Şöyle biraz karıştıracağım. Sizler ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Valla ben dedim bir gün e, hani Yiğit'le bana hem dedim kahvaltıda yerim, öğlen de yerim ben bunu. Bir de dedim kek bir şey yapayım çikolatalı. Hani Yiğit seviyor. Ee, arada bir kek yiyor arkadaşlar Yiğit. O yüzden dedim şöyle kek de yapayım bize dedim. Akşam Süleyman e, çay yanında o da seviyor kekleri arkadaşlar. Kakaolu yaparım diye düşünüyorum aslında ama bilmiyorum. Ee, biz limonlu da seviyoruz. Bak limonluyu da çok seviyoruz. Bir de kakaoluyu da çok seviyoruz arkadaşlar. Hani onu söyleyeyim. Ama şöyle bir hamurumu yoğurayım. Ondan sonra pişimi pişireyim. Bakalım Yiğit e, yemek isterse yer zaten. Dedim şöyle Müge'yi de açtım ama sesini kıstım. E, çünkü Şöyle söyleyeyim. E, hani YouTube'dan dolayı hani eğer engel mengel bir şey gelmesin diye arkadaşlar kısıyorum. E, öyle bir kere Müge çıkmıştı çünkü şey gelmişti hemen videoma. O yüzden hemen <laughs> kapattım. Şöyle un da ekliyorum. Tabii ki çok sert bir hamur olmuyor arkadaşlar. Yumuşak. Yumuşak bir hamur. Hani e, birazcık da mayalandırırım hemen şimdi. Ondan sonra da e, yapımına geçeriz. Dediğim gibi evdeyiz arkadaşlar. E, zaten artık kış geliyor. Kış gelince otomatik ben zaten evdeyiz. Yani bir, bir şey yaptığımızda yok. Hani kış gelince genellikle kapalı alanlara gidiyoruz zaten. Artık havalar da soğudu. Ee, gerçekten biz e, havalarımız soğudu arkadaşlar. Ben bir de hamur elimden çıkması için her zaman sıvı yağ dökerim. Hani üzerinden rahat çıksın diye. Şöyle. Banyomu falan bir e, kaldı. Aslında banyom gene temiz ama ben günlük temizliyorum arkadaşlar. Çünkü sonuçta girip çıkıyoruz banyoya. O yüzden günlük temizliyorum hani. Hı, şu şekilde. Şöyle. Hı. Bu arada bugün Perşembe arkadaşlar. Günler çok hızlı geçiyor gerçekten. O kadar hızlı geçiyor ki e, anlamıyoruz gerçekten. Bakın şöyle hamurumu toparladım. Hani şöyle size göstereyim şu şekilde. Hani toparladım. Ha, bu kadarcık. Yani Yiğit de tek benim çünkü. Ee, hani ikimiziz. O yüzden de hani yeter. Aslında e, temizlik de arkadaşlar çoğu temizliğini yaptım ama şöyle söyleyeyim. Bir dip köşe temizlik yapmam lazım. Ama o günü bir tane biliyorsunuz Mevlüt'ten dolayı tabii ki çoğu şeylerimi yaptım, bitirdim. Koltuk altları falan hepsini sildim. Ama ister istemez Yiğit yediği içtiği için hani arkadaşlar otomatikmen ne oluyor? Ee, haliyle dökülüyor. Şu biraz mayalansın, ondan sonra beraber pişirelim. Bir de kek yapacağım ama keki de çırpsam mı hemen şimdi düşünemedim. Önce pişiyi yapayım, bir tane karnını doyursun. Hani ondan sonra da işlerimize koyulurum. Nasıl olsa kek hemen soğan bir şey. Eğer Yiğit benimle yapmak isterse yapar ama Yiğit şu an oyuncak oynuyor. Oyun oynuyor gerçi arkadaşlar. Valla bir gün ev halinlerim. E, üzerime bir e, tişört, bir de altımda e, böyle e, şey bu arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Kalın. Kalın. Kalın pijamalar oluyor onlardan. <laughs> Şu az mayalansın, ondan sonra kameramı açalım, beraber pişirelim.
Evet arkadaşlar, pişi dedim. Ee, dedim mayasını alana kadar kekimi de şöyle yaptım. Bakın sade böyle çikolatalı hem e, şöyle şey yapayım da fırına atacağım çünkü. Hem sade hem de çikolatalı dedim. Böyle karışık yaptım. Bunu fırına atayım. <coughs> Ondan sonra da görüşelim. Evet arkadaşlar, şöyle hamurumu da getirdim. Bakın. Çok da güzel. Az yaptığım için az kabardı tabii ki haliyle ama güzel kabardı. Şöyle göstereyim size bakın. Şöyle. E, çünkü az bir şey yaptım haliyle normal. Yiğit'le ben tek hani. Buraya yağımı da koydum arkadaşlar. Altını açıyorum. Şimdi sizi biraz yakına da getireceğim. Pişerken ama hızlandırmaya alırım sizi. Arkadaşlar pişilerimi şöyle hazırladım. Önce yedi yedirdim. Ee, o daha çabuk açtı normal. Ben beklerim. Onun karnı doysun. Ben böyle pişiyi arkadaşlar böyle domates, salata, biber, peynirle seviyorum. Yanına bir de şimdi çay alacağım. Önce bir yemeğimi yiyeyim. Şu şekilde de gördüğünüz gibi pişirdim. Tabii ki soğudu haliyle ama e, hiç sorun değil. Yeter ki yedin karnı doysun. E, bu arada arkadaşlar kekim de pişti. Bakın. Kekimi de soğumaya bıraktım. Üzerini kapattım çünkü yağ dedim sıçramasın diye hani deminden. Şu şekilde hazır. Şimdi ben yemeğimi yiyeyim. Daha burada da var. Bakın şu. <laughs> Üzerini kapatalım. Şöyle şu şekilde hazır. Bana afiyet olsun. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu şekilde banyomu da bitirdim. Zaten şöyle e, dip köşe yapmıştım. Her gün sildiğim için hep her zaman temiz oluyor zaten. E, buralar daha dün almıştım. Şöyle banyomu da e, temizledim. İşte eski e, eski ev demişim. E, kirada olunca arkadaşlar daha ev bürosu gelecek. Bizim buralara yeni şey çekecekler. Çünkü artık e, siyahları çıkmıyor. Şeyi gelmiş artık. E, Bu beyaz hani silikon gibi olan var ya, onlar artık iyice kavladı. Ee, gelip hatta yeni çekecekler. Bakın şurada da belli. İşte kirada oldu mu böyle oluyor. Ne yapacaksınız işte arkadaşlar, olsun, buna da şükür. Ee, ben tuvalet e, tuvaletimi silerken arkadaşlar her zaman başka bez kullanıyorum. Ayrı kullanmıyorum çünkü sevmiyorum. Ee, şu şekilde banyomu da temizledim. Şimdi çamaşırlarıma girişeceğim hemen. Evet arkadaşlar. <laughs> Şöyle bir karşınıza geçeyim dedim. Banyomu, tuvaletimi hallettim. Ee, oraları bir temizledim. Onlar bitti. Bulaşık makinem çalışıyor. Onu da birazdan e, bitsin boşaltırım. Bütün işlerimi bitireyim ki rahat sonra oturayım. Gerçekten de. <laughs> Ee, işte biz anneler hep ayakta olmamız lazım. Şart. Yiğit oyun oynuyor halen. O odasını onun ellemeyeceğim. Çünkü akşama kadar ellemiyorum arkadaşlar. Akşam olduğu zaman da beraber toparlıyoruz. Hani yatmaya doğru. Çünkü e, boşa toplamış olacağım. Zaten e, dağıtıyor. E, o yüzden toplamıyorum. Oturma odasını da aynı şekilde oraya taşıyor. Oradan oraya taşıdığı için hiç ellemiyorum. Rahatça oynuyor. E, hani o yüzden e, sıkıntım yok yani. O oynasın. Şu etiket şeyi olduğu için hep arkasını çevirerek götürüyorum ben. E, ütümü yaparım. Ondan sonra bulaşık makinemi hallederim. E, fazla ütüm yok. Az bir şey var dedim ki fazla birikmeden Kübra hadi yap bitir çıksın aradan. Aslında dolapların işlerini de yapmam lazım da onlara bir günümü ayarlamam lazım. Ee, hiç halim bugün yok gerçekten de. Ee, şükür dinlenmek istiyorum. Çünkü daha dinlenmedim hiç. Ee, yalan değil, bir de böyle e, grip olacak gibiyim de zaten. Hani öyle ne yalan söyleyeyim, böyle grip olacak gibiyim. Çünkü e, kendim de hissediyorum, öksürüyorum da, burnum biraz tıkalı. E, yani kendim de anlıyorum, o yüzden fazla dedim şey yapmayayım. Hani e, tutulmadan, ama tutul hasta olacağım belli de hani böyle yatak döşek olmam hani. Ama hani olacağım belli. E, bu havluları niye ütülüyorsun derseniz arkadaşlar, bunlar dantel, hani inno, e, innoyası ya da dantel oluyor arkadaşlar bunlar zaten. Biliyorsunuz çeyizimde göstermiştim. E, bunlar tek benim misafirlerim geldiği zaman, hani misafir ağırladığım zaman kullandığım havlular, ondan ütülüyor. Hani söyleyeyim. Çünkü benim günlük kullandığım havluyla misafir havluları farklı oluyor. O da neden? Ee, çünkü ben hani annemlere gittiğim zaman biliyorsunuz ki Süleyman çamaşır yıkıyor. Kendi çamaşırlarını yıkadığı için hani makineye atıyor. E, dikkat etmiyor. Hani havlular bazen e, erkek normal. <laughs> İstediğimiz gibi olmuyor. O yüzden ben de hani misafir havluların bari hani İyi dursun, temiz dursun diye onları sadece misafirler için ayrı kullanıyorum o yüzden. Hani yoksa hani şeyden değil, çünkü ben gittiğim zaman Süleyman haliyle normal erkek. Ee, hani tam ayarlayamıyor. Hani renkleriymiş, beyazmış, şuymuş, buymuş. Ee, karıştırıyor bazen. Onun için hani e, şey yapmıyorum. Hani misafirlerinki ayrı oluyor bende o yüzden. Yani çünkü Süleyman dikkat etmiyor. Hali normal. Haklı da yani, ben evde olmuyorum. Hani e, normal bir şey. Ee, aha işte arkadaşlar. Ben şöyle ütümü bitireyim. Ondan sonra bir kahve mi içeriz? Bir şeyler içeriz herhalde. Artık bir kahve molası yapacağım ütüden sonra. Ee, ya da önce evimi süpürürüm. Öyle e, kahve molası yaparım. Ee, sadece şöyle bir kabasından hemen alacağım. Akşamları ben dediğim gibi her zaman günde iki kere süpürüyorum. Yalan söyleyemem. Çünkü e, bir şimdi mesela süpüreceğim, bir de Yiğit yatmadan önce alıyorum. Çünkü Yiğit yiyip içtiği için haliyle dökülüyor. Yani kıvır zıvır yiyor, çips yiyor, şunu yiyor, bunu yiyor. E, dökülüyor. E, normal hani evde. O yüzden o yatmadan önce böyle bir daha alıyorum ki hani ben öyle şeylere çok dikkat ediyorum. Çünkü lavaboya giriyoruz yani çarpılırız ederiz yani günah sonuçta. E, tabii ki bu kadar, o kadar çok dökmüyor hani ama eskisi kaba, eskisi kadar değil artık. Bebekken daha çok döküyordu. Ama ister istemez de işte kırıntılar dökülüyor biliyorsunuz zaten her evin hali. Bir de çocuklu ev olduğu zamanı zaten e, haliyle oluyor işte. Hani haliyle dökülüyor da, kırılıyor da. Ben öyle şeyleri şey yapmam. Dökülsün, kırılsın, yesin, içsin. Ben öyle şeylere takılmam hiç. Hani işte e, dağıttı, döktü, e, işte ne bileyim hani batırdı. E, ben öyle şeylere bakmam. Mesela koltuklarımı yıkamıştım biliyorsunuz. Temizlemiştim ama Yiğit çikolata sürmüş, şey sürmüş ama olsun. Sağlık olsun. Hiç önemli değil. Koltuk temizlenir de, yıkanır da. Ama evlatın yerine e, geçemez. Sonuçta e, evlatı evlat bir daha bulamazsın. Ben o yüzden öyle şeylere takılmam. Yiğit hani her yerde oynuyor. Bizim evimiz çünkü çok büyük bir ev değil. Her odada da oynuyor. Onun için benim sıkıntım yok. Dökmüş, dağıtmış, kırmış. Öyle takıntılarım benim yok. Hani kırsın, yenisi alınır konur zaten. Zaten alıyoruz da. Hangimiz almıyoruz ki? Ha, mesela e, çıkıyoruz. Action'da da olsun, şeyde de olsun, tabak, çanak olsun. Her şey süs püs dolu. Yok mu sanki bir sürü? Yani <laughs> yok mu arkadaşlar? Yani haksız mıyım yani? Ee, eşya yerini alıp konur ama bir can yerini alıp konmaz. Onun için ben hiç şey yapmıyorum.
Ha, Yiğit mesela döküyor şimdi, o oyun oynuyor, ne oynuyorsa bir şey oynuyor. Tony figürle şeylerini çıkarmış, Tony demişim. Tiptoe kalemi var ya Yiğit'in hani konuşan. Onunla bir şeyler yapıyor. Oynuyor, ne yapsın? Artık havada yağmurlu, çıkaramıyorum. Aslında ben de dedim bugün hani bir parka falan götürürüm ama hava şey değil arkadaşlar. Neyse ben çok uzun konuştum gene değil mi? İşte böyle sohbet edince insan konuşuyor. Gerçekten. <laughs> İnsan konuşuyor. Süleyman'ın gömleklerini falan ütüleyeyim, kaldırayım. Süleyman'ın dolabı aslında ayıklamam lazım. Çünkü Süleyman bu ara maşallah maşallah diyelim kilo aldığı için çoğu kıyafeti olmuyor. Ona hatta alışveriş için arada yine böyle bakıyorum ya. Ee, kıyafet almamız lazım da işte bir fırsat bulamadık ki. Hep çalışıyor çünkü. E çalıştığı için de fırsat bulamadık. Ne yalan söyleyeyim. Artık olmadı, ben ona dedim internet üzeri alacağım sana ya da ben zaten kocamın ne giydiğini biliyorum, ettiğini biliyorum. Tarzını biliyorum. Hani bakalım. Biz bayağıdır çünkü böyle kendimize hiçbir şey, kıyafet doğru düzgün hiç almadık. Yıllar oldu. Çünkü ben her sene kıyafet alan biri değilim. <coughs> Nasıl alırım böyle e, e, eksiğim olursa. Mesela şimdi biraz bir eksiklerim var ama bakalım, almam lazım. Kendime kışlık böyle kazak falan almam lazım arkadaşlar. Çünkü kışlık kazağım kalmamış. En son Türkiye'den almışım. Bundan üç sene önce. üç senede giyinmişim. Gerçekten de ama Türkiye'de gitmedim. Onun için gömlek ütülemek var ya arkadaşlar. <laughs> Aha. Benim eşim de çok seviyor gömleği. Neyse. Hadi bakalım. Ben ütümü yapayım, ondan sonra gene görüşelim.
Ben şöyle karşınıza <laughs> geçtim. Evi falan süpürdüm. Sadece bir bulaşık makinem kaldı. O da yeni bitti. Biraz soğusun da ama önce ne dedim? Kendime bir latte yapacağım. <laughs> Artık bir e, kahve keyfimi yapayım dedim. Hem de sizde kapanışımı da yapayım dedim. Yani değil mi? Bir sürü iş oluyor arkadaşlar gerçekten de. E, latte'ye ben biraz şeker katıyorum. Çok az katıyorum ama hani fazla değil de. E, şöyle bir çay kaşığı kadar. Biraz tat olması için hani. Şöyle bir kahvemi yapayım, size kapanışımı yapayım. Ee, sadece arayı, yatak odasını, mutfağı süpürdüm. Ee, çünkü hani e, Yiğit oyun oynadığı için daha saat şu an beş arkadaşlar. Hava da yavaş yavaş kararıyor. Hava da kararıyor. Şöyle e, dedim ki bir latte'mi yapayım. Ama şöyle bir kere temizlesin de arkadaşlar. Değil mi? Evet. Arkadaşlar. Şöyle bir latte'mi yapayım. Bakın. Değil mi? Yani bir kahvemi içeyim. Ondan sonra da kapanış yaparız beraber. Şöyle kahvemi yaparken sizi kapatayım. Bu arada bir de ne yaptım arkadaşlar? Demiştim ya prizimiz ee, o gün prizim patladıydı Mevlüt'ten sonra ertesi günü onu söktüm. E, prizim vardı Allah'tan. E, ne yaptım? E, dört yüz dört yapışkanı var ya arkadaşlar. Onunla yapıştırıyorum ben. Şöyle bantla yaptıydım ki hani tutsun diye. Böyle de bantla e, hani düşmesin diye. E, iyi de dondu. Sadece şuralarına biraz aktığı için buralara şey almam lazım. Hmm. Nedir arkadaşlar? Yiğit. Hello.
Hallo.
<laughs> Yiğit halen daha pijamalarla dolaşıyor. Ee, onu böyle hani kazma bıçaklar oluyor. Öyle bir şey alıp kazmam lazım. Efendim anneciğim. Yapma öyle. Yapma. Ne istiyorsun? Hı? Ben de kahvemi yaptım bu arada. Ee, bakın latımı da yaptım. Vallahi latımı içeceğim. Ee, şöyle bir de kek yiyeceğim yanında. Kekim de pişti haliyle. Evet. Değil mi Yiğit? Yiğit hala soğuk su içiyor tabii ki bu arada. Hatta kestiğimde böyle kablara koydum arkadaşlar. Hani şimdi bir tane <laughs> kekle, latıyla yiyeceğim. Ee, ama dedim ki önce bir kapanış yapayım. Bugünlük bizden gerçekten de bu kadar olsun arkadaşlar. Yoruldum mu? Yoruldum. Ee, aslında daha iş var mı? Var daha, ben makineyi boşaltacağım. Yani gün benim için bitmedi ama Yiğit çok komik. Çok komik arkadaşlar, nasıl gülüyor. <laughs> Ee, gün benim için bitti mi? Bitmedi tabii ki. Ee, ta ki Yiğit uyuduğu zamanı ben anca böyle oturabiliyorum. Ee, balkonumu da temizlemek istiyorum. Çiçeklerime de bakalım, bakar mıyım, bakmaz mıyım ama bilmiyorum. Ee, önce bulaşık makinemi halledeceğim. Süleyman'ın ceketini yıkamışım, onu takacağım. Ee, yani böyle işler hep devam ediyor arkadaşlar. Yani bizim bayanların işi hiç bitmiyor ki. Hiç bitmiyor. Gerçekten bitmiyor. <laughs> Niye bitmiyor bilmiyorum ama hadi bakalım. Ben bunu içeyim. Bugünlük bizden ne diyelim, bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Yeni gelen abonelerime de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ben şimdi latte keyfimi yapayım. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Hatta daha tırnaklarımı yapacağım. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Ee, Allah razı olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.